Güneşin gökteki yerine göre saati ve dahi namaz vakitlerini hataya mahal vermeden
Kolay gelsin Üstad İsfizari.
Sağ olasın Üstad Hayyam.
İsfizari, kimya ilminin eşsiz alimidir. Neyle ilgilenirsin?
Evinizde yangını çıkaran okun ucundaki alamet İsfahan'da iki demirciye yaptırılmıştı. Lakin demirciler her ne hikmetse civadan zehirlenip ölmüşler.
güneşin yörüngesinden ilerlemek lazımdır.
Ölümlerin ardındaki sır bu küller ve közler arasında olmalı.
Zira güneşin doğduğu ve battığı noktalar yılda bir gelir.
Sırrı çözünce evinizi yakan haine biraz daha yaklaşmış oluruz.
İlim bazen göklerde, bazen bir kelimede ve bazen de işte böyle taşla toprak arasındadır. Değil mi Üstad Hayyam?
Bir de en tepeye çıktığın hep aynıdır.
Öyledir Gazali.
Bu noktanın bir adı var mıdır hocam?
Elbette vardır.
Şimdi bizler için göklere saklanan bilgileri, sırlarını aralama vaktidir.
İşte bu noktadır. Öğle doğrusu dediğimiz de budur. Öğle ve ikindi namazının vakitlerini güneşin öğle doğrusu üzerine geldiğindeki yükseklik açısından bulursun.
Dünya ay ile güneş arasına girdiği vakit ay gayrı ışık alamaz olur.
Unutma ki
Böylece ay tutulması meydana gelir. Bu gözlemlerle sabittir.
demiştim de ikindi namazının başlangıcında
Din adına ahkam kesen kimileri, gözlemler ve akıl yürütmeler neticesinde ulaştığımız fikirleri dine aykırı sayar, felsefe ve
saat veya kısa Siyah, usturlaba ihtiyaç var. Usturlabı
Evet hocam.
gökbilimle uğraşan alimlerin kafir olduğunu iddia ederler. Ay tutulmasıyla ilgili keşfin dahi Hazreti Peygamber'in naklettiklerine aykırı olduğunu söyler, bizi itham ederler.
İşte usturlabın parmağında çizelgesi. Kalem kağıt kullanmadan hesap yapmana yarar. Kullanımı zordur. Kılavuzunu okuman lazım gelir.
Cahil kimseler ilimden alınan böyle görüşleri reddetmeyi dinin gereği sanırlar.
Namazının vaktini de gölgece. Evet.
Bilmezler ki böyle yaparak bizzat dine karşı suç işlerler. Kim olursa olsun söyledikleri akıl ve mantık süzgecinden geçtiğinde doğru ve tutarlı ise hak da odur işte.
Şimdi bak. Yeryüzündeki hareket onun ortasında bir safiha denir. Evet hocam.
Nedenli münazara etsem, nedenli okusam, nedenli düşünsem, sonunda şöyle der bulurum kendimi.
İşte bak.
Dedim artık bilgiden yana eksiğim yok.
Bir safiha üzerinde.
Şu dünyanın sırrına ermişim az çok. Derken aklım geldi başıma. Bir de baktım ömrüm gelip geçmiş, hiçbir şey bildiğim yok.
Eğer başka çizgiye gidersen o şeridin Israrla sahip. Aksine insanlar.